Konuğumuz. Merhabalar Sayın Kaya, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Sadrettin Bey, bu seçmeli ders konusu birçok boyutuyla tartışılıyor.
Bütün, bütün izleyicimize.
E, tartışmalar özellikle iki alanda yoğunlaşıyor. Bir, seçmeli olan ana dilde eğitim dersi, ikincisi de din kültürü ve ahlak bilgisi adı altındaki e, seçmeli dersler. Diyarbakır'da da bu konuyla ilgili çalışmalar var. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı. Neler yapılıyor orada?
Öncelikle şunu söyleyelim. Pandemi döneminde uzaktan eğitimin bütün sorunları bir arada e, dururken buna çözüm gücü olamayanlar bu dönemde farklı uygulamalara başladılar. Sizin dediğiniz gibi dört Ocak ve yirmi iki Ocak tarihleri arasında öğrencilerimizin pandemi koşullarında gelip tercih yapmalarını istemek fiilen zaten e, zor olan bir süreçti. İnsanlar evlerinden çıkmaktan korkuyorlar. Bunun üzerinden birilerinin başka amaçlarla faaliyet yürüttüklerini, yürüteceklerini hissediyorduk. O süreçlerde biz bütün yetkilileri uyardık. Çünkü bu sürecin özgürce bir ortamda yürümesi gerekiyordu. Ama maalesef birileri bu süreci e, o şekilde yürütmedi. Şunu, şunun için söylüyoruz. E, boş kalan ve öğrencilerin vermediği dilekçeler veya verdiği dilekçelere rağmen birilerinin istediğini yapma e, şansını tanıyan bir yönetmelik var. Biz Eğitim Sen olarak da tabii ki bölgede tartışma zemini olan, e, yaşayan diller olarak tabir ettikleri Kürtçe veya Zazaca dersler konusunda bir ta, e, tavrımız net. Anaokulundan üniversiteye kadar bütün eğitim kademeleri ana dilinde olmalı ve ana dilinde eğitim birilerine seçme lüksü olarak tanınamaz. Bu bir işkencedir. Çünkü insanlar ana dilini kullanmak pedagojik açıdan, insan hakları açısından en doğal haklarıdır ve zorunlu olarak kullanmaları gerekiyor. Buna rağmen peki bölgemize neler yapıldı? Kuşkusuz Kürt e, öğretmenler oluşturduğu bir platform, Kürt Dil Platformu çağrılar yaptı ve biz de eğitimden olarak şunu dedik. Özgür bir şekilde öğrencilerimiz bırakın istedikleri dersleri seçsinler. Bu oldu mu? Hayır. Biz şununla ilgili bir tanımlama yaptık. Şu anda kayyum atama mantığı öğrencilere kadar gelişmiştir. Neden bunu söylüyoruz? Çünkü öğrencinin okulda seçtiği dersi okul idarecisi değiştiriyor ve öğrenci şu algıya kapılıyor. Ben kendi dersimi bile seçemiyorum. Ve bir, bir, bir boyutu da öğrencinin o iradesine müdahale etmektir. Siz müdahale ettiğinizde şu, öğrenciye şu mesajı veriyorsunuz, veliye ve öğrenciye. Siz bu dersi seçemezsiniz. Siz ne seçeceğinizi bilmiyoruz. Biz sizin yerinize daha iyisini seçeriz diyorlar.
Okul idaresi, okul idaresi Sadrettin Bey, önemli bir konuya değindiniz.
Ve bu aynı zamanda irade, iradeye müdahale olduğu için kayyum olarak değerlendiriyoruz.
Sormak isterim. Öğrencinin seçtiği ders okulda idareciler tarafından değiştiriliyor diyorsunuz. Bunu yap, bu, bu yasa dışı bir işlem bilindiği kadarıyla. Neden, daha doğrusu nasıl yapıyorlar ve hangi gerekçeleri gösteriyorlar bunu yaparken?
Bir, Milli Eğitim Bakanlığı pandemi koşullarında diyor ki okula gelmeyen öğrencinin tercihini siz yapabilirsiniz. İkincisi, iki bin on iki yılından sonra ortaya çıkan yaşayan diller olarak tabir ettikleri e, e, dildeki eğitim noktasında engeller oluşturuldu fiilen. Nasıl oluşturuldu? Şu ana kadar yapılan öğretmen atama sayısı altmış beş. Bu süre içinde altmış beş öğretmeni atayarak zaten siz bu süreci fiilen işlemez hale getirdiniz. Ve orada şöyle bir ibare var. Eğer öğretmen yoksa siz öğrenci seçse bile o dersi seçmek zorunda değilsiniz. Şimdi öğretmen ataması yetersiz. Peki bunu okullarda verebilecek öğretmenler var mı? Var. Okul idaresi şunu diyebiliyor. Siz üç tane tercih yapın. Biz bu tercihlerinizi sıraya koyacağız. Öğretmen normumuz yoksa Milli Eğitim Bakanlığı bize bu yetkiyi verdi diyorlar. Biz bunları değiştirebiliriz diyorlar. Şu anda bizim gördüğümüz bu uygulamalar okulda gerçekten de artık e, şeydir, çığırından çıktı. Çünkü Milli Eğitim Müdürlüklerin illerde yaptığı toplantıları biliyorduk.
Peki.
Diyarbakır'daki toplantıda bir şube müdürü kalkıp şunu diyor. Manevi ve milli değerleri öne çıkaran derslere yönelin. Bunu okul müdürüne söylüyor. Ve okul müdürü de bunu ta- talimat olarak algılıyor.
Ben de bunu sormak isterdim size e, Sayın Kaya.
Bu talimata rağmen
Çünkü e, seçmeli dersler aslında birbirlerine eşitler ama ana dildeki, e, ana dil derslerindeki tavrı siz sergilediniz. Öte yandan din kültürü ve ahlak bilgisi dersi konusunda da çok daha farklı bir tutum izleniyor. Diyarbakırlar'da billboardlarda bu derse özendirecek, bu derse yönlendirecek e, büyük büyük e, afişler asıldı. Bunlardan söz eder misiniz lütfen?
şunu söyleyelim. Bir, Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Valiliği, Müftülük ve Önder İmam Hatipler Derneği diye birileri Diyarbakır billboardlarını süslüyor. Ve diyor ki seçmesi bir dakika, ömür boyu şey iki, kazancı iki dünya. Bu daha önce Mayıs ayında yine kamu kaynaklarıyla beraber e, billboardlar hazırlamıştı ve İmam Hatip'e gidenler için mutlu olacaklarına dair. Şimdi şunu soruyoruz. Diyarbakır Valiliği, Milli Eğitim Müdürlüğü sadece İmam Hatiplerin veya seçtikleri üç dersin e, yöneticileri midir? Hayır. Bu kentte dört yüz doksan iki bin dokuz yüz elli yedi öğrenci var. Siz bütün öğrencilere eşit mesafede olmak zorundasınız. Şimdi bu billboard'u gören, şube müdürünü dinleyen okul müdürü buradan bir görev çıkarıyor ve herkesin bu dersi seçmek zorunda olduğunu algısıyla insanlara şunu yapıyor. İtiraz eden öğretmenlere olduğuna şunu diyor. Benim normum yok, benim öğretmenim yok. Bunlar zorunlu olur. Bir şey diyoruz. Bir öğrenci özgürce dersini seçebilmelidir. Bu yasal değil, müdahaleler.
Sayın Kaya.
Bununla ilgili e, şuradan da bir çağrı yapıyoruz bütün velilerimize. Hangi dersi seçerseniz seçin. Hangisi olursa olsun. Bu seçtiğiniz derse müdahale edildiğini gördüğünüz anda Sendikamıza başvurun. Diyarbakır'da üç şube olarak çalışıyoruz. Diyarbakır'da kırk iki tane kurumun oluşturduğu Diyarbakır Eğitim İzleme Kurulu var. Bunların herhangi birisine başvurduklarında bütün sorumluluklarımızı yerine getirerek bu halkımızın, bu öğrencilerimizin yanında olacağız. Ve burada kamu görevlilerine bir çağrı daha yapıyoruz. Siz bir anlayışın yöneticileri değilsiniz. Kamu kaynaklarınızı kendi anlayışınızı egemen kılmak için kullanamazsınız. Bu ne insanidir?
Sayın Kaya, burada şunu sormak isterim. Billboardlarda çok dikkat çeken bir ifade var. Bu sadece bir derse yönlendirmek, bir derse özendirmenin dışında seçmesi bir dakika, faydası iki dünya gibi bir ifade kullanılmış. Burada e, seçmeli derste ahiret mi garantileniyor?
Bu gerçekten bu ülkede daha önce dediğimiz gibi o İmam Hatipleri okullarına öğrenci yönlendirirken burayı seçen öğrenciler, İmam Hatipleri seçen öğrenciler ahirette de mutlu olacaklar diyorlardı. Şimdi bir insanın dini duygularını, dini düşüncelerinden dolayı yaptığı tercihi öğrenmesi kadar doğal hakkı yok. Ama siz bunu kamu eliyle ahirete faydası iki dünya diyor. E, bu, bu, bu yaşadığımız bu dünya herkes biliyoruz. Buradaki faydasının ne olduğunu bize kimse bilimsel olarak açıklayamıyor. Çünkü bu dersleri alan öğrenciler bilimde neyi öğrenecekler? Sınavlarda bu derslerin etkisi ne olacak? E, ileriki süreçlerde bunların getireceği nasıl bir fayda olduğunu bize bir söyleyin. Tamam, burayı geçtik. Siz toplumu dine göre dizayn etmenizi düşünüp bunu söylüyor olabilirsiniz. Peki ahiret işine nasıl karışıyorsunuz? Ahirette bu derslerin faydasının olduğunu nereden biliyorsunuz? Böyle bir şey olamaz.
Bir sorum daha var son olarak. Ee, öğretmenleri de ilgilendirdiği için size sormak istiyorum. Bu din ve ahlakla ilgili seçmeli dersler konusunda geçtiğimiz günlerde daha e, öğretmenlerin, bu dersleri veren öğretmenlerin camilerde vaaz vermesi, aileleri çocuklarını buraya yönlendirmesi konusunda, yönlendirmeye ikna etmesi konusunda da girişimler vardı. Ee, öğretmenlerin bu tutumu nasıl algılanabilir, nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Zaten söylemek istediğimiz bütün hepsinin geldiği nokta şu. Şöyle bir algı oluşturuluyor, oluşturulmak isteniyor daha doğrusu. Herkes bu dersleri seçmek zorundadır. Öğretmenlerle buraya bu öğrencileri yönlendirmek zorundadır. Bunun Diyarbakır'daki altyapısını tam oluşturamadılar. Çünkü son haftaya giderken, girerken birçok okulda bize veri var. Bu dersler ciddi anlamda seç, seçilmedi. Öğrencilerimiz hani ana dille ilgili eğitim göremiyorlarsa, seçmeli derslerde önünde bu kadar engel varken yaşayan diller olarak şuna yöneldiler. Bilim uygulamaları, matematik, satranç ve zeka oyunları ciddi anlamda Diyarbakır'da rağbet gördüğünü görüyoruz. Bütün okullardaki öğretmen arkadaşlarımızdan aldığımız bilgi budur. Ama bu onların hoşuna gitmediği için camileri devreye koydular. Bazı yerlerde muhtarlar şu anda devrede. Köylerde muhtarlar diyor ki oradaki velilerden bize dilekçe getirin.
Olmadı. Mersin'de e, basına yansımıştı. Mersin'de Milli Eğitim Müdürü müftüyle beraber toplantı yapıyor. Kamuya açık, herkesin izleyebileceği bir toplantı yaptı. Buradan e, toparlamak gerekirse şunu söylüyoruz. Bir, bu insanları bu dünyada faydası olduğu noktasında ikna edebilirsiniz bir nevi. Peki ahirete de öbür dünyayla ilgili o faydasının olduğunun garantisini siz nereden aldınız? Bu insanların dini duygularına niye oynuyorsunuz? Artık din üzerinden ve insanın yaşamak istediği dünya üzerinden birileri bu insanları sömürmesin diyoruz. Bırakın öğrencilerimiz özgürce bu derslerini seçebilsinler.
Peki.
Öğrencilerimize bari kayyum atamayın.
Eğitim Sen Bir Nolu Şube Başkanı Sadrettin Kaya, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.